Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte su taşırmaca oynayacağız. Taşırmamaca. Ben Türkçe bilmiyorum. Yanımda kardeşim var. Dur. Ağzının içine girsin. Ya düzgün dursana, videodasın. Ya. Hadi başlayalım. Bardağımızı buraya koyuyoruz. Annemiz bize dayak vermesin diye bardak getirdik. Şu an masa su biz oynamıştık ama aa, başlayalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar siz göremiyorsunuz ama ben çok zorlanıyorum. Dök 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 dök. Arkadaşlar ben mutfaktan su dolurup <laughs> geliyorum. Ben geldim. Ne yaptın sen? Ya bak şimdi suyu üstüne dökeceğim he. Evet arkadaşlar kü- küçük yapma ya. <laughs> Taşırmayacağım ki hiç. Tamam. Arkadaşlar ben kamerayı alayım. Döküldü ama. Ama sen döküldü. Dur. Arkadaşlar bakın. Döküldü, sen daha çok döküyorsun ki. Sen daha çok benden çok zarar.
Açayım.
İçme içme lan. Arkadaşlar biraz videomuzda şey olabilir.
Ne?
Zot olabilir. <laughs> Ya şey. Ya Murat abi oynayalım. Bak böyle. Ne oldu? Evet arkadaşlar ben başlıyorum. Dök dök bitmiyor. Yapma bak yapma. Ben de sana yaparım. Haksızlık yapıyor arkadaşlar. Su bitti arkadaşlar. Su döngüsünü bulduk. O yüzden gidip yeniden su. Şimdi bir çok dökeceğim böyle. Bak yapma Murat Efe. İzleyiciler ne yapıyor bu diyecek. Yapma. Bak tüküreceğim şimdi.
Arkadaşlar şimdi duş alıyoruz.
Oh. Yapma ya. Ay dur.
Arkadaşlar çok gidici. Bir bakar mısınız? Çok gidici. Ama sen daha çok yapıyorsun. Arkadaşlar bu haksızlık yapıyor. Hem de daha çok kötü yapıyor. Hem de daha çok yiyor. Yapma, dur dökülür. Arkadaşlar en sonun bak yok mu? Bak dayak geliyor. Beş kardeş var ya bu. Şöyle bir çaktırtacağım he. Bakın arkadaşlar tabak ne olmuş? Su dolmuş. Su dolmuş. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bu da bir kısa bir videodu. Hala biz burayı temizlemeye uğraşıyoruz. Hatta bu bir de bardak, bardakçılık oynuyor. Bu da yani. Dili işte. Yapma bak sus. Annem beni dayak indirecek. İlla ki söyledim diye bir video çekelim diye yap, yap, yapma kıracağım. Kıracaksın artık. En sonunda kırdı arkadaş.